Kayıt alıyoruz değil mi? Kayıt almazsak bu benim için bir problem olur. Merhabalar. Yaklaşık bir yıldır değerli takipçilerim, yani sizler, dini, milli ve ailevi değerlerime sövmeden kesinlikle çok kibar bir şekilde benden kuralsız sunucu açmamı istiyorsunuz. Hatta o kadar uzun zamandır istiyormuşsunuz ki orijinal sunucu kapandıktan sonra yenilerini açıp onların orijinal olduğunu ve benim tarafımdan kurulduğunu iddia etmişsiniz. Çok ayıp. Gerçekten. Kuralsız sunucu videomun yarım milyon izlenmesi ve herkesin yeni kuralsız sunucu istemesine rağmen yeni sunucu açmamamın sebebi bu işin bokunun çıktığını düşünmem. Ki hala öyle düşünüyorum fakat ben bu sunucuyu açmadığım sürece insanlar benim adıma açılmış sahte sunucularda devam... O kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki aynı siyasetçiler gibi prompterdan bakmadan konuşamıyorum. Yardım edin. Bu sebepten ötürü... Kameram dondu.
Bir kere daha donarsan başına kötü şeyler gelecek.
Neyse, dediğim gibi ben bu sunucuyu açmazsam zaten insanlar sahte versiyonlarına da takılmaya devam edecek. Bari yapacağınız ucubelikleri orijinalinde yapın, değil mi? Sunucunun davet linki açıklamada mevcut fakat siz o linke basmadan önce birkaç şey size mal anlatır gibi anlatmam ve birkaç uyarıda bulunmam gerekiyor. Birincisi, bu sunucuda hiçbir kural olmayacak. Yani katılmadan önce iki kere düşünün. Hatta üç kere düşünün, biraz malsınız çünkü siz. Önceki sunucunun zamanında günde en az 20 kere böyle insanlar gelip abi tamam kuralsız dedik de o kadar da demedik yani, bak böyle böyle yapıyorlar, banla bunları. Oha yani bu kadar da olmaz. O böyle yapmış onu banla, bu böyle yapmış bunu banla. Normal sunucudan ne farkı kaldı yani, kötü şeyler yapanları banlayacaksak bu normal bir sunucu olur. Yani içeride uygunsuz videolara, mesajlara falan filan maruz kalabilirsiniz. Ki kalacaksınız büyük ihtimal. <laughs> Bunu göze alıyorsanız girin. İçeride olacak hiçbir şeyden sorumlu değilim. IQ'su 60'ın altında olan arkadaşlar anladıysa sonraki maddeye geçiyorum. Bu sunucunun önceki kuralsız sunucudan iki tane farkı olacak. Bu kaç? Bu kaç? 2 mi dedin? Hayır, kalın bir. <laughs> 2 hafta önce spor salonundaki hoca bana bu espriyi yaptıktan sonra çok büyük acılar çektim ve bu acıları sizin de çekmeniz gerektiğini düşündüm. Birincisi, birilerini bir Discord sunucusuna davet ettiğinizde aslında direkt sunucuya değil belirli bir kanala davet etmiş oluyorsunuz. Yani davet linki o kanal üzerinden oluşturuluyor. Sizlere kanal düzenleme yetkisi verdiğimde o kanalı siliyorsunuz ve davet linki iptal oluyor. Daha fazla kişi giremiyor sunucuya. O yüzden kanal silme yetkisini bu sefer vermeyeceğim size. Kanal düzenleme yetkisini iptal etmemin bir diğer sebebi ise artı 18 videoların artı 18 olarak işaretlenmiş kanallara atılması gerektiği. Siz de kanal düzenleme yetkisi olduğunda artı 18 olarak işaretlenmemiş bir kanal açıp oraya artı 18 videolar atıyorsunuz ve bu yüzden sunucu kapanıyor. Bunu engellemek için en üstte zaten artı 18 olarak işaretlenmiş bir kanal açtım. Orada istediğiniz ucubelikleri yapabilirsiniz. 3. Evet, bu sunucu kuralsız. Fakat kuralsız diye aptal aptal hareketler yapmak zorunda değilsiniz. Bir şeyi yapabilecek olmanız onu yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. 4. O 4. Bu kuralsız sunucu hakkındaki son videom fakat son kuralsız sunucu değil. Sunucu kapatılırsa yeni bir sunucu açacağım ve o sunucunun da linkini Kuralsız Sunucu Duyuru adlı öbür sunucuda paylaşacağım. Şimdi IQ'su 60'ın altında olan insanların da anlayabilmesi için teker teker malı anlatır gibi anlatacağım. Hatta malı anlatacağım direkt. Açıklamada 3 tane sunucu linki olacak. Birincisi benim normal Discord sunucum. Kuralsız sunucuya hiçbir alakası yok. Kurallı. Sonra gelip ban yiyince hani kuralsız da ben niye ban yedim diye ağlamayın. İkincisi kuralsız sunucu. Gelip de ucubelik yapabileceğiniz yer. Üçüncüsü de kuralsız sunucu duyuru sunucusu. Neymiş, tekrar ediyoruz. 1. Benim sunucum. 2. Kuralsız sunucu. Üçüncüsü kuralsız sunucu kapatılırsa, yani ikinci sunucu kapatılırsa yeni sunucunun linkinin paylaşılacağı üçüncü duyuru sunucusu.
Seni şu anda duyamıyorum ama umarım anlamışsındır. Anlamadıysan başına çok kötü şeyler gelecek.
Sunucu kapanırsa, işte başına bir şey gelirse ben zaten videonun altındaki linki güncellerim ama daha hızlı haberdar olmak isterseniz duyuru sunucusuna da gelebilirsiniz. 5. Kuralsız bir Discord sunucusu açma fikri bana ait değil, arkadaşım Sade Soda'ya aitti. O yüzden onun orijinal videosunu da açıklamaya koyacağım. Kendisi güzel videolar yapıyor. Artık yapmıyor. Ama aldığım bazı duyumlara göre yakın zamanda geri dönecekmiş. Kanalına gidin ve ona video atmasını söyleyin. Görüşürüz.